Herkese selam arkadaşlar. Yine uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Bu da artık klasikleşen bir laf. Şu anda yolculuk, yolculuk birazcık geçti tabii. Yaptık birazcık trip. Ee, şu anda şeye gidiyoruz. Jervis Bay tarafına gidiyoruz. Hyams Beach. Hyams Beach'e bakarsınız Google'dan. Ben daha önce gittim. Şimdi ailemle birlikte gidiyorum. Şu an arkada Lina uyuyor. Ee, yoldayız. Yavaş yavaş ben size yol vlogları atarım. Yolculuk yaklaşık bizim, yani benim oturduğum yerden, Oran Park'tan iki saat, iki buçuk saat gibi bir şey. Bu değişen bir şey trafiğin yoğunluğuna göre ama iki saat yirmi dakika ideal. Çok iyi bir şekilde varıyorsun. Herhangi bir ücret yok yolda. Yani herhangi bir toll ya da ekstra bir ücret yok. Normal dümdüz gidiyorsun. Şu an mesela altmış bir kilometre boyunca dümdüz gideceğim. Vardığımda ben yine orada size her şeyi anlatacağım. Ne yaptık, neyle geldik, nerede kaldık gibi. Biz kamp yapmayı düşünüyoruz. Birazcık böyle kamp tarzı bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bir gün kalıp deneyimleyip sonradan başka bir yere, başka şekilde kalmayı planlıyoruz. Bu şekilde. Şu anda geldim. iki saat kırk dakika falan yol sürdü. Şu anda indim. Onları aşağı bıraktım. Ailemi, arabayı bıraktım. Burası şöyle bir yer. Her yerde şu an park yeri var. Ama tabii bunlar erken gelenler. Ben biraz daha yukarı park ettim. Nereye geldik Lina?
Ee, galiba denize.
Galiba mı? Denize geldik ya.
Evet, denize geldik.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım, gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Şimdi neden bu kadar yoğun? Çünkü burada Christmas tatili geldi. Bu yüzden de her yer full. Beach'inden tut her yerine kadar dolu. Evet, şimdi geldik. Mekan burası. Birazcık size ortamı göstereyim. Rüzgarlı ama hava şu anda otuz altı otuz beş derece. Yani rüzgar olması da biraz iyi bir şey. Şöyle ortamı göstereyim. Hava bence çok iyi. Rüzgarın olması bence çok iyi. Aile, genç, ne ararsan var. Ortam güzel. Deniz bana şeyi andırdı. Kaş'a gitmiş olanlar varsa oranın denizi gibi, böyle sodalı gibi. Sürekli böyle dalgası var buranın.
Bu sıra böyle komple, yani bunun arkası falan. İşte Cry Beach var. Burası Hyams Beach. Ondan sonra Greenfield diye bir yer var. Yani hatırladığım kadarıyla ismi. Yani burası böyle hep böyle kıyı şeridi. Zaten bu olduğumuz bölge Jervis Bay diye geçiyor. Haritalardan bakarsanız eğer böyle bir yer. Ben buraya ikinci defa geliyorum. Lin, nasıl geçiyor günün?
Da.
Ne yaptık denizde? Güzel miydi denizde oynamak?
Evet.
Yine gireceğiz, hazır ol.
Tamam. Maymun gördün mü?
Gördüm, mayonu gösterir misin bir?
Evet.
Bir göster mayonu şöyle bir. Wow, çiçekli mi?
Evet.
Çok güzelmiş, beğendim. Jervis Bay'de ikinci günümüz. Sabah yine erken geldik buraya saat yedi gibi. Park yeri bulduk tabii. Şu arkamda görmüş olduğunuz yerde bir on kişilik park alanı var. Şu arkamda. Bütün gün, bütün gece bu ses. Cırcır böceklerim artık neyse. Şimdi işte arabadan bir şey almaya geldim. Size de burayı göstereyim dedim. Eğer erken gelirseniz şurada bir yer var. Tam şu arkamda görmüş olduğunuz yerde yer var. Ee, bir on araç park yeri var. Başka yok yani. Şimdi size aşağı giriş. Şurada tuvaletler var arkamda. Onu göstereyim. Ee, beyaz kum. Jervis Bay'in etrafı zaten komple beyaz kumla çevrili ama bu Hyams Beach biraz daha ünlü bir yer. Şimdi aşağı doğru iniyorum bakalım. Evet, girişimiz bu şekilde. Farklı farklı yerlerden girişi var ama ilk öncelik olan yer burası. Yani herkesin bildiği yer burası. Kumda giderken, tabii şu anda duyulmaz ama kumda giderken ayaklarından gelen ses cart çurt diye bir ses. Yani abartmıyorum, öyle bir ses geliyor. Kum yani o kadar şey ki, nasıl diyeyim? Yani un gibi bir şey ya, öyle söyleyeyim.
Hava bulutlu ama sıcak. Böyle olması bizim için biraz daha iyi oldu. Dün biraz rüzgarlıydı. Çok fazla video çekemedim. Ama genel itibariyle üst tarafta, şu üst taraflarda yeşilin olduğu yerlerde bir iki tane kafe var. Oradan içeceğinizi alıp yemeğinizi alıp bir şeyler yiyebilirsiniz. Ya da yemeğini al gel direkt burada otur ye. Birazdan suya da sokarım sizi. Şimdi size suyu göstereyim. Sabah biraz daha temizdi. Aha, Türk sesi duydum. Evet, Türkler, evet Türkler, doğru. Doğru bildik. Evet. Bunlar Türkmüş. Doğru. Tabii biz sabah geldiğimizde burada kimse yoktu yani. Toplasan plajda on kişi falan vardı. Şu anda yine saat dokuz böyleyse on iki ki burada adım atacak yer olmaz herhalde. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Gel buraya, gel gel. Öyle mi çağırıyorduk ya? <laughs>